Yahu adam biri içiyor. Adama niye zorla veriyorsunuz o meşhur Türk içkimizi? Sen gibilere, sen gibi bir şeref... Ama yan masadan gelmiş ikram geri çevirmek olmaz elbet. You haram olsun. Ya evet. dön yanlış adreslüyorsun. Zaten şu masaya berikeriz, gönlüm sağ olsun Savrulur rüzgara eski aşklarımız Biri söyle, biri söyle, hepsi sen ya, da, olsun Kapımda biri gibi özlediğim aşkı Gözümde yıllar yılı geldi geçti ya Kalbimi kapatmışım Ay. sen gibilere Sen de Adam. kendin gibi bir Oluyor ya, ne oldu? Oluyor lan? Ne oldu? İki? Bir? Oluyor. Her şey geçti bir. Allah Allah. Vah vah vah! Herkes yavaş yavaş dökülmeye başladı ama asıl adam bizim çaycı Hüseyin. Bakalım ona neler yapacak bizim şakacılarımız? Ne oluyor burası? Ambulans Telefon orada ara. Abi, abi ne oldu adama ya? Ahmet. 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 Ahmet ya, abi sahte rakı bu, ya. bu, bu ya, sahte bu. rakı. Abi bu, bu. Abi rakı sahte herkes öldü be. Ambulans, ambulans. Bu sahte ya. Abiciğim, hastaneye gidelim. Nereye ya? Ambulans abi. geliyor, ambulans geliyor abi, ambulans geliyor. Sen abi. Ya abi ben bir şey var mı? Abi sen Abi bir şey var mı? Abi Abi sahte rakı bu ya, sahte rakı. herkes ölüyor işte. tutalım. Telefonumu getsene bana. Nerede? Nerede? Ki, Allah Allah. Sen, ben, ben. Sağ, sen ha, abi abi Hüseyin, ağabey, sağ, şey yok, Habide, tamam. haberide, abi sakin ol tamam. Abi evi, az et, ye, abi abre, yere abi yere koy az abi az yere koy ambulans gene de yere koyun abi. Abi ambulans gene de yere koyun abi. Nope. Yani. Abi diğer arkadaşlar ne durumda? Abi onlar hastaneye götürdü. Abi kapat kamerayı boş ver ya. Allah abi. Şey... Ya abi çekme be abi be adam. Abi çekme. Abi sen yapıyorsun. Abi sen yapıyorsun. Abi, şey abi ya. e, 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 sen yapıyorsun. Hüseyin, Hüseyin abi tamam sakin ol Hüseyin abi sakin ol. Abi şu rakı içenler rakıyı kutsunlar be. Rakı içenler rakıyı kutsunlar abi. Kardeşim benim ya. Hüseyin abi. Hüseyin abi. Abi ben de içtim. Üç kum da içtim. Hadi abi. Hüseyin abi gel abi gel. Hadi. Karıcığım sen de gel, karıcığım. Evet. Ambulans çağırın. Evet. Abi kaç tupla rakı sen? Abi Kaç tane? Üç, üç, üç Ben de ikram ettim. Rakı de beni ikram sen ettim bakma de. abi ya. De, abi tamam Hüseyin abi bağırma. Tamam Hüseyin abi bağırma gel abi. Atla sana bir şey olmasın. Atla sana bir şey olmasın abi. Gel abi. At Hüsen abi atla. Hüsen abi, Hüsen abi, Hüsen abi, sen yer rastla. Abi diğer rastla, deri ambulansa bindir. Diğer rastla, deri ambulansa bindir. Hemen, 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 hemen. Hepimiz şey abi. Şey. Abi rahat et. Abi rahat ol. Abi rahat ol ya. Rahat, rahat. Abi senin medikal istasyon var mı? Bir şey yok baba. Ha? Sadece kuşkuvan anladım baba inşallah. Ya aynı rakıdan içtik. Biz aynı şeyiz. Aynı şeyiz. Aynı rakıdan içtik. Hepimiz Üç dört kişi kadar öldü. Onları diğer ambulansa bindiriyorlar. Var, var, mı acaba? Hadi şu 4 kişi ha? düştü orada. Onlar diğer araçla şeye gidiyorlar. Tamam. Hastaneye gidiyorlar. Aynı rakıdan ışık. Sahte rakı büyük bir ihtimal. Tamam. Ya Ahmet, Ahmet, Ahmet aldın ya. Abi Ahmet diğer arabayla gidiyor var. hastaneye. Kaç kadar değiştin Hüseyin abi sen? Ya, üç. Üç kadar. Üç kadar değiştin abi. Hemşi ne abi? E, o değil var ya. Nasıl tansiyonun nasıl? Hüseyin Bey nasıl? de sana şey de rakıyı ben ikram değil ettim mi? ya. Abi kusura bakma ben bilmiyordum. Sa evet. Rakıyı ben evet. ikram evet. ettim sana evet. ama. Ya bir şey yok. Aynı rakıdan içtik hanımefendi. Bir anda düşmeye başladı tek tek salonda. Şey Hüseyin Bey'in de rakısını ben ikram ettim. Hayranıyım. Rakı ikram Aynı rakıdan ben içmedim. Ben bire içiyordum ama. Ya, Abi ben, ben... bir kadeh gönderdim. Sen ondan sonra içtin mi yine rakı? Ben iki, iki kadeh daha içtim. Üç kadeh rakı içtim. Üç kadeh. Bakar mısın ya? Bakar mısın ya? Bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Ya rakıyı da ben ikram ettim ya. Ya yoktu benim bir şeyim de Ahmet orada şimdi ben onu şey. Abi Ahmet'i merak etme Ahmet. Ahmet abi merak direkt et, merak diğer et. arabayla gitti. Ben da ya. Gülme dayı gülme ya! Gülme ya! A Ahmet ya sen de ya, ya restoranda hep beraber herkes lakı içti. Evet. Üç dört kişi düştü öldü bir anda. Ya, ben de bir şey yok Hüseyin Bey de lakı içti. Tamam tamam sakin olalım tamam. Açın burayı. Şey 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 Hüseyin abi Ahmet'i Ahmet başka hastaneye gitti abi sana yaşayan, bakma. Ahmet iyi de baksınlar mıydı ya da Hüseyin abim ya. Hüseyin gerek yok. O yüzden geri koyar mı? Bişen ama. Doktor Bey, rahatsızlığım yok diyor ama üç tükmedi kendisi içti. Sonra sonra. Abi. Ne gerek var? Hiç yok kalp ay. Testi içeride her ihtimale karşı. Kanar yolunu aç. Bir saniye. Ahmet'e Ayhan, Ahmet'e Ayhan Of. Nereden geldin? Nereden geldin buraya? ya! Hüseyin abi sakin tamam, sağ şey abi, sakin sakin ol abi, sağ ol. Hüseyin ağzın. Of. Ne abisi, ne abisi terbiyesiz adam sonra. Ya aynı rakiple beni ikram ettin biliyor musun ya? Nereden ettim? Etmez olaydım yapardım ya, özür dilerim. Tamam, tamam. Tamam, açalım hemen. hazır mı? Sürüm hazır mı? Ekar abi, Açabilir yolunu açacaksın. Sürüm ya. Sakin sakin ol. Tamam. Tamam. Sakin ol. Hadi. Sakin ol. mı? boru. Kalın boru, kalın boru. Nerede, nerede? Nerede? Milli kırmızı boru nerede? Kalın boru. Tamam. O kalın boru lazım yalnız bana. Kalın boru lazım. Yiyeyim de Ahmet orada. Ahmet ne oldu? Abi Ahmet diğer hastanede. Abi bırakırlar, neden satarlar ya? Sakin ol abi. Beyefendi, Sakin Sakin böyle ol. yaptığınız sürece daha kötü olacak. Kalp atışlarınız yükseliyor. Allah kahretsin. Siz Midesini iyi ki. Midesini iyi ki. Bir Bir saniye. Sakin Bir saniye. Sakin Bir saniye. Sakin Bir saniye. Bir saniye. Yok saniye. Abi hortumuz, abi hortumuz ya bu midenizi temizleyecekler. Panik yapmayın Hüseyin abi. Tamam, yok, tamam abi. Tamam, ben çıkıyorum abi çıkıyorum. Aynen, aynen, aynen. Hadi haydan indi ben buradayım. Ama abi dur dur bir şey su yoktu. ortu bir şey zimek yoktu. Hortumu sokmaya abi, gerek yok ki o adama. Beyim adam işimizi zorlaştırıyor. Lütfen dışarı Hadi bir daha. Abicim bak Hüseyin abi bak bir saniye. Abi bak ya bu hortum sana sokacaklar, midenizi temizleyecekler ya da bunu sana şaka olur söyleyeceğim bütün restoran olanlar ve burada olanlar sana yaptığım bir kremal şakası söyledik. Mustafa Karadeniz var. Ya sen... Ya... Abi beni niye buluyorsun ya? <laughs> sen geldin baba. Kalk baba geçti bir şey yok. <gülüyor> <gülüyor> Rakı sağlam. Ya da. <laughs> Hayret bir şeysin ya. Rakı sağlam, şaka sağlam baba. En sağlam. Sapa sağlam. siz Tavsiyonuz da çok güzel. Ya sağ olun ya. <laughs> Dur bir dakika ya bir dakika. Kendine gelsin. Ahmet'i, herkesi restoran taşı. <laughs> şu an herkes seni bekliyor. Sen da Ahmet hiç bir yaptık abi. Ya. Onlar için restoran taşı Ya ne adamsın sen ya. Bu da bu şaka Siz de bak. Ya tebrikler ya. <laughs> şaka şaka yaptım, şaka yaptım. Kandırdım seni. Şaka şaka yaptım, şaka yaptım. Yandırdım seni.